Böyle bir psikopat olsam ya ben. Çiçekleri yok ediyormuşum. Benim de manyaklığım bu olsun.
Olmasın ya, daha, daha iyi. Topluma yararlı bir manyaklık bul ya.
Amerika'da kesin vardır bak. Amerika'da her çeşit manyak oluyor ya. Bir de bunları böyle pazarlıyorlar. Bakın bizim bu manyağımız da var falan. Belgeseller çekiliyor üzerine. <laughs> Anladık yani.
Değil mi? Yani
Bakın bir de böyle bir sapığımız var bakın. Bakın bu da bizim seri katilimiz. Bakın ne kadar akıllı. Sürekli bunları izleyip duruyoruz.
<laughs> evet.
Bence bizde de çok iyi manyaklar vardır ama öne çıkarılmıyor diye düşünüyorum ben.
Neyse tamam.
Hep kö- köşeler tutulmuş.
Ya gerçekten ya bu arada. Hani böyle Amerikan suç filmleri falan oluyor ya, böyle çok acayip suçlar var böyle kafası tuhaf yani böyle acayip şey deli falan. Bizim bizde yok öyle. Bizde hani mutlaka vardır da bizde niye hiç haberi gelmiyor bunun?
Var, öne çıkarılmıyor. Gerekli yatırım yapılmıyor bizim sapıklarımıza, manyaklarımıza.
Evet yani. Bizde en fazla araba kazası. İşte mermi sıkmışlar falan.
Sonra da diyorlar ki işte çünkü neden? Millet işte orada akılları çalışıyormuş da o yüzden seri katillermiş de. İşte seri katilliği bile orada kurumsal institutional bir yapı haline getirmişsin sen. Adamı destekliyorsun, marketingini yapıyorsun.
Evet.
Tabii ki bazı insanlar buna gönül verecek. Burada hiçbir fon yok.
Devlet seri katillere bakmıyor.
Kendi mahallendeki deline sahip çıkmıyorsun. <laughs> Yerel sapığını da desteklemiyorsun. Bu adam nasıl seri katilliğe kadar ulaşsın?
Bizde galiba her şey çok kaotik ya. Hani böyle sistem karşıtı falan olamıyorsun çünkü sistem yok.
D-
Yani hep ana cevap vermek zorundasın. Yani önceden planlayamıyorsun, anladın mı?
Harika bir teori.
Geçti gitti yani, artık da başka problemlerin var.
Bir de bunların hepsi şakadır ve kurgudur. Lütfen <clears throat> e, seri katil olmayınız
<laughs> Seri katil olmayın. Wikipedia'daki seri katiller listesinin genişletilmesine yardımcı olmayın.
ve yanlış. Kısaca ben bu uyarıyı yapmak istedim.
<laughs> Peki.
Böyle temel uyarılar yapsak ya, öldürmek yanlıştır.